Dostlar, zombi kıyametinden kaçmıyoruz. Bizzat zombi kıyametinin ortasına dalmak için doğru günü bekliyoruz. Çünkü yıllardır içimizde yanan o dilek sanırım sonunda gerçek oluyor.
Capcom'un remake fırını son yıllarda o kadar güzel ürünler çıkardı ki oyun dünyası bir süredir sıfırdan yapılmış Resident Evil oyunlarına doyamıyor. Resident Evil 2 Remake ile başlayan bu efsane yolculuk 3-4 derken günümüze kadar geldi. Ve bildiğiniz üzere bu remake'ler sadece oynanışsal başarılar değil, modernizasyon açısında da oyunlar için devrim niteliğindeydi ve aynı zamanda bu modernizasyonlar işte remake böyle olmalı şeklinde bizleri gaza getirmişti. Ancak bütün bu gelişmelerin ortasında hep tek bir isim eksikti. Ne Resident Evil 1 ne Resident Evil 5. Oyuncular hep Resident Evil Code Veronica'nın remake'i gelecek mi acaba diye düşünmeden edemiyorlardı. Orijinal olarak 2000 yılında Dreamcast için çıkan bu oyun Resident Evil serisinin hikayesel omurgası için oldukça da büyük öneme sahip kritik bir noktasında bulunuyordu. Claire Redfield'ın abisi Chris'i aramak için çıktığı yolculukta Umbrella'nın gizli operasyonlarıyla yüzleşmesini ve nihayetinde Rockford adasına nasıl düştüğünü konu alan bir yapımdı. Karanlık atmosferi, gotik tonları ve psikolojik alt metinleriyle birçok hayranın gönlünde çok özel bir yere sahipti. Ancak ne yazık ki bu oyun yıllar boyunca remake dalgasının dışında bırakıldı. Ta ki son birkaç yılda artan söylentiler ve sızdırılan Code Veronica'nın yeniden yapımı için beklentileri tavan yaptırana kadar. Öncelikle şunu belirterek başlamalıyım ki Capcom hala resmi olarak bir açıklama yapmadı. Fakat sızıntılar, Reddit gönderileri, 4chan paylaşımları ve en önemlisi Resident Evil evreninin güvenilir bilgi sızdırıcısı Dusk Golem'in yorumları bu remake'in gerçekten de geliştirildiğine dair ciddi işaretler veriyor. Hatta Capcom'un bir grup hayran tarafından yapılan fan remake projesini 2023'te ansızın iptal etmesi oyuncular arasında yoksa Capcom kendi projesini mi korumaya çalışıyor sorusunu da gündeme getirdi. Bu sızıntılara göre Resident Evil Code Veronica Remake tıpkı Resident Evil 2 ve Resident Evil 4'te olduğu gibi omuzüstü 3. şahıs kamera sistemine geçiyor. Yani tank kontrolleri, sabit kamera açıları tarihe karışıyor. Yeniden modern ve daha akıcı bir oynanış geliyor kısacası. Ancak değişen tabii ki sadece kamera açıları değil. 4chan'dan ve Reddit'ten sızdırılan bilgilere göre hikayenin anlatım biçimi de elden geçiriliyormuş. Orijinal oyunda bir sinematik olarak izlediğimiz Claire'ın Umbrella binasından kaçış sahnesi artık oynanabilir bir tutorial bölümüne dönüşüyormuş. Ve eğer bu söylentiler doğruysa bu o kadar inanılmaz olacak ki bekleyemiyorum abi. Oyuncu yavaş tempolu bir şekilde ofislerde dolaşıp bilgi topluyor. Güvenlik sistemlerinden kaçıyor ve Chris'in izini sürmeye çalışıyor. Bu sahne hem Claire'ın karakterine daha fazla derinlik katacak hem de oyuncuyu hikayenin daha organik bir şekilde ilerlediğine ikna edecek diye düşünüyorum. Yani oynadıysanız ve hatırlıyorsanız Code Veronica'daki bu sahne çok fazla oldu bittiye geliyor gibiydi.
Şimdi gelelim bir diğer söylentiye ve bana en mantıksız gelen söylentilerden birisi bu aslında. Yeniden yapım Code Veronica'nın başka bir yeniliği de karakter geçiş sistemi. Oyuncular belli alanlarda Claire ile Steve Burnside arasında geçiş yapabilecek. Claire bulmacalarda uzman, gizlilik nesnelerini tespit edebiliyor ve bıçakta daha etkili. Steve ise çifte tabanca kullanabiliyor. Daha hızlı koşabiliyor. Bazı kapalı alanlara giriş içinse şifreleri biliyor. Ancak bitki karışımları konusunda sınıfta kalıyor. Dahası Steve'in yeni kazanacağı özelliklerden biri de gizlilik mekaniği. Bu da Resident Evil 4 Remake'te gördüğümüz bazı sistemlerin Code Veronica'ya taşınabileceğini gösteriyor. Ancak bana sorarsanız Capcom bunu yapmayı pek tercih etmez. Çünkü genelde bildiğiniz üzere oyunun başında ya Leon olarak ya da Claire olarak falan oynamamızı istiyordu. Bunda da ben Claire veya Steve Burnside arasında başlangıçta birini seçmemizi isteyeceğini düşünüyorum. Ve evet, karakterler arasındaki bu farkların yapılacağına da ben inanıyorum. Çünkü karakterler böylece oynanış olarak daha farklı hissettirecekler. Tüm bu sızıntılar kulağa ne kadar hoş gelse de hala dikkatli olmakta fayda var. Kaynağı 4chan olan bir bilgiye tamamen bel bağlamak doğru olmaz diye düşünüyorum. Çünkü kendini anonim hisseden herkes ben bu oyunun yapımcısıyım ve şimdi size bilgi sızdıracağım diyen herkese inanmak çok mantıklı değil. Ancak ne var ki bu sızıntılarda verilen detaylar öylesine tutarlı ve öylesine planlı ki insanın içinde bir umut da filizlenmiyor değil. Hele ki Resident Evil fanlarının favorisi Dusk Golem gibi yıllardır RE sızıntılarında isabetli tahminlerde bulunmuş birisi çıkıp Capcom şu an 5 Resident Evil projesi üzerinde çalışıyor. Bunlardan biri de Code Veronica Remake dediğinde ortalık iyice hareketleniyor. İşin bir başka boyutu da Capcom'un remake stratejisi. Firma zaten Resident Evil 9'u geliştirdiklerini doğruladı ve oyunun yönetmen koltuğunda Resident Evil 7'nin başkanı Koshi Nakashi'nin olduğu da doğrulandı. Ancak Resident Evil 9'dan önce serinin 30. yılı için büyük bir kutlama hazırlığı yapıldığı da gelen haberler arasında. Bu kapsamda yalnızca Code Veronica değil, Resident Evil Zero hatta Resident Evil 1 bile yeniden yapılacağı söylentileri dolanmakta. Ayrıca Dusk Golem'in başka bir söylediği şey ise özellikle Resident Evil Zero'nun remake'ini daha önce Resident Evil 4'ün Separate Way DLC'sini geliştiren Key2 ve Mew2 ekiplerine emanet edildi. Bu da Capcom'un sadece geçmişi patlatmakla kalmayıp farklı enerjilerle paralel projeler yürüttüğünü gösteriyor bizlere. Sonuç olarak Resident Evil Code Veronica Remake şu an söylentiden ibaret olsa da bu söylentiler sandığımızdan çok daha ciddi temellere dayanıyor. Eğer gerçekten yoldaysa bu sadece bir remake değil, Claire Redfield'ın en karanlık macerasının modern bir anlatımla yeniden doğuş anlamına geliyor. Hikayenin karanlığı, karakterlerin dramatik yükü, Rockford Adası'nın o boğucu atmosferi yeni nesil oyuncular için ilk kez, eski nesil oyuncular için ise nihayet hak ettiği şekilde sunulacak diyebiliriz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten de bu söylediklerim ne kadar tutarlı? Sizce hangi Resident Evil Remake oyunları yolda? Hadi bunu yorumlarda tartışalım.